Buradan kapıdan görüyordum onun sürekli.
Bodrum'da tanımadığı şahsın bıçaklı saldırısına uğrayan ve on beş yerinden yaralanan kadın yaşadığı dehşet anlarını anlattı. Olay dün öğle saatlerinde Gölköy Mahallesi'nde meydana geldi. Mahalledeki bir akaryakıt istasyonuna gelen hafif ticari araçtan inen kırk beş yaşındaki Yunus T adlı şahıs, araçtan valizlerini alıp yaya olarak Torba Mahallesi istikametine doğru yürümeye başladı. Akaryakıt istasyonunun hemen yukarısındaki istasyon çalışanı otuz dokuz yaşındaki Zeynep Özcan'ın eşiyle birlikte yaşadığı konteyneri fark etti. Bir süre konteyner çevresinde vakit geçiren Yunus T, konteynerin yanına giderek Zeynep Özcan'dan kendisini içeri almasını istedi. Şahsın şüpheli hareketleri üzerine tedirgin olan kadın kapıyı kapattı. Yunus T. bu kez elindeki bıçakla konteynerin penceresine yönelip sinekliği kesti. Oradan içeri girmeye çalıştı. Bir süre içeriden şahsa uzaklaşmasını söyleyen Zeynep Özcan, konteynerin kapısını açarak şahsa müdahale etmek istedi. Kapının açılmasıyla birlikte saldırgan kapıya yöneldi. Saldırganla kadın arasında kapı eşiğinde boğuşma başladı. Bıçak darbeleriyle yaralanan kadın kaçmak istedi. Boğuşma bu kez konteyner önünde devam etti. "Beni Allah gönderdi, seni öldürmem lazım" diyerek saldıran Yunus T'nin boynuna doğru salladığı bıçak darbesini eliyle tutan kadının elinde de derin bir kesik oluştu. Olayı fark eden akaryakıt istasyonu çalışanlarıyla çevre işletmedekiler saldırgana müdahale etti. Daha sonra kadının eşi Cevahir Özcan da olay yerine gelerek şahsa müdahale etti. Arbede esnasında bir fırsatını bulan saldırgan Yunus T. çıplak ayakla Gölköy istikametine kaçmaya başladı. Bölgedeki vatandaşlar da arkasından koştu. yüz metre aşağıdaki lastikçi önünde park halindeki bir araca binip çalıştırmaya çalışan saldırgan vatandaşlarca yakalandı. Jandarma ekiplerince gözaltına alınan saldırgan karakola götürüldü. Vücuduna aldığı çok sayıda bıçak darbesiyle yaralanan Zeynep Özcan, yüz on iki acil sağlık ekiplerince hastaneye götürülüp tedavi edildi. Tedavisi tamamlanan Özcan, yaşadığı dehşet anlarını basın mensuplarına anlattı. Şahsı ilk yol kenarında beklerken gördüğünü dile getiren Zeynep Özcan şöyle dedi.
Yardımı istedi. Ben korktum yani, e, elinde, ayağında hal ve hareketi normal değildi. Korktum yani ilk başta. Yani ayakları çıplak ve kan içindeydi. Dedim abi dedim sen taksi çağır. Ben yardımcı olamayacağım sana dedim. İçeri girdim, kapımı kilitledim ben. O da kapıyı kilitler kilitlemez hemen yani Allahu Ekber diye diye geldi zaten. Bana yardım etmen lazım, beni Allah gönderdi. Ben nerede kalacağım falan demeye başladı. Ben de telefonu aldım o arada elimden. Hem eşimi arıyorum, birilerini aramaya çalışıyorum. Eşim açmadı. Elim titredi zaten, arayamadım bir yerleri. Kapıya bacaya vuruyordu, tekmeliyordu. Kendi kendine de o arada sayıklıyor hala. İşte beni Allah gönderdi, beni İsa Musa gönderdi. Sana, bana yardım etmen lazım senin. Yoksa e, kötü olur falan diye bir şey bir şeyler sayıklıyordu. İyi olmadığını zaten e, ilk gördüğümde de anlamıştım hani. Ayakları da kan içindeydi. Bıçak olduğu hiç aklıma gelmedi elinde. Ben kendi kendine bir şey yoldu falan dedim herhalde, bir Ondan sonra işte ben de kapı, pencere açıldı. Sineklik vardı. Sineklikten elini sok- soktu. Yardım et, yardım edeceğim, etmen lazım dedi. Ben o şeyle kapıyı açtım, sen ne yapıyorsun abi demeye kalmadı, bıçakla girişti bana. Bayağı bir boğuştuk orada. İlk önce esnaf karşıdaki işte e, oduncular falan vardı. Burada petrol ofisinde sesimi, çığlığımı duyan geldi zaten. Ondan sonra onlar gene alamadı elinden. Bayağı bir uğraştı. Adam sadece kilitlenmişti bana. Bana kilitlenmiş bıçak. Bıçakları bana boğazıma dayadı. Yani öldürmem lazım dedi. Boğazımda bıçak burada gördüm. O anda bana dedi ki öldürmem lazım dedi. Ben de o anda zaten elimle tuttum bıçağı. O parmaklarımın arasından girdi bıçak. Ya bıçak yarası yani saymadım ama var bir on beş yirmi tane falan var.
Nerelerinizde?
Kolumda, kol altımda, bir tane göğsümün altında var. Yine aynı şekilde burada da ısırığı var. Kocaman bir, beni yani <laughs> bayağı bir ısırmış. O anda işte eşim geldi. Eşim beni o şekilde görünce neyin ne olduğunu da bilmiyordu ama sadece beni kurtardı. Olayı anlamaya çalışırken hani kim kimi dövüyor, kim kime vuruyor, ki ne oldu demeye kalmadı. Eşim de parmağını o ara tutmuş, parmağını ısırmış. Onu da bayağı bir e, parmağı koptu, kopuyordu. Sonra ben zaten kurtuldum. Ne oldu, ne bitti. Yani şahıs hakkında da bir bilgim yok fazla. Yani öldürmem lazım dedi yani o anda. Öldürmem lazım seni dedi. Ben bu ben kendim yaşamadan önce bu olaya yani çok da şey değildim hani e, hep derdim ya karşı iki, karşılıklıdır her şey falan diye düşünüyordum. Yani illaki bir tahrik edici, bir e, taciz gibi şeyleri bir, bir şey beklerdim yani. Ama bu taciz değil, cinselle alakalı bir şey değil kesinlikle. Bu şahsın bana yaptığı, ne bileyim ee, öyle döveyim edeyim de bir şey değildi. Sadece öldürmeye kurban aramıştı o anda. Bu kadın ya da erkek gücünün yetebileceği bir insan aramıştı. Bu şahıs öyle bir şahıstı. Sadece gücüm, gücü bana yetti, yeteceğini düşündü o anda. Erkek olsaydı çünkü bir sürü erkek vardı o anda çevrede yoldan geçenler. O sadece gücünün yetebileceği bir insanı öldürmeye niyetlenmişti. Az önce de gittim gördüm. <laughs> Aynı psikolojiye tekrar büründüm zaten. E, şu anda hani orayı görmek de istemiyorum. Yani kendi kaldığım yeri de görmek istemiyorum. O kapıyı görmek istemiyorum. O kapıyla mücadelem çok beni, e, yo, özellikle de o kapıyla yaşadığım mücadele çok beni etkiledi. Ben çektikçe o geri çekti. İçeri girmesi, o zorlaması. Yani, Allah kimseye vermesin. Yani gerçekten çok zor.